Samsun'da kavşakta iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında üç kişi yaralandı.
Diğer araç bu mu? Sürecek yayın bayan mı?
Kaza Samsun'un İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi Ankara yolu Derecik Mezarlığı kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Erol Yazıcı idaresindeki otomobil kavşakta yolun karşısına geçmekte olan Numan Ergül'ün kullandığı otomobille çarpıştı. Kazada Hatice Torun, Duhan Can Torun ve Elif Esila Torun yaralandı. Yaralılar ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.